Merhaba arkadaşlar. Bugün ben e, teyze çöreği yapmak istiyorum mutfağımda. Hemen hızlıca malzemeleri sayıyorum. E, burada bir çay bardağı sıvı yağım var. Çiçek yağı olur, mısır özü olur. Artık elinizde ne varsa. Bir paket kabartma tozum var. Bir paket e, e, margarinim var. üç yumurtam var. Burada bir çay kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şekerim var. Burada bir bardak, bir çay bardağı maden suyum var. Arkadaşlar göstermek istiyorum. Şöyle maden suyu, kafanız karışmasın. Bir bardak e, elimle ufaladığım cevizim var. Ve aldığı kadar un koyacağım arkadaşlar. Şimdi ben öncelikle margarinimi eritip soğutacağım. Evet arkadaşlar, tereyağımı erittim. Soğuttum burada. Ee, şimdi burada üç yumurtamı koyuyorum. Tuzumu koydum. Şekerimi ilave ediyorum. Şöyle. Şimdi bunları biraz şöyle karıştıracağım. Arkadaşlar yoğurdumu da ilave ediyorum. Yoğurdum da vardı. Ben yoğurdumu koymayı unutmuşum sizlere. Özür dilerim. Önceden gösteremedim. Bir bardak yoğurdum vardı. Onu da şöyle karıştırıyorum. İsterseniz mikserle de yapabilirsiniz bu işlemleri. Ve tereyağımı koyuyorum. Sıvı yağımı koyuyorum en son. E biraz böyle karıştırıp daha sonra aldığı kadar un koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir hamur elde ettim. Şimdi bunu şöyle bir tepsime dökeceğim. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırınıma vereceğim. Şu anda fırında ısınıyor zaten. Arkadaşlar teyze çöreğimi fırınımı veriyorum. Önceden ısıttığım alt üst ayar yüz seksen derecelik fırınımı.
Teyze çöreğimi koydum. Ağzını kapatıyorum. Şöyle pişmeye bıraktım. Sonucu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar teyze çöreğim de pişti gördüğünüz gibi. Hemen önce ben bir doku testi yapmak istiyorum. Şöyle bıçağımı sokuyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir hamur yok. Arkadaşlar isterseniz siz e, çöreğin biraz daha kalın olsun diyorsanız sıvı yağını bir su bardağı koyabilirsiniz. Ben bir çay bardağı koydum. Ve hamurunu biraz daha sıvı yapabilirsiniz. E, ben biraz ununu fazla kaçırmışım. Bunu itiraf edeyim. E, biraz daha az koyarsanız unu çok daha güzel olacağından eminim. Arkadaşlar denemenizi istiyorum. E, deneyecek olanlar şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.